Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve'l ahirin. Ve ila cemil enbiya'i ve'l murselin ve ila cemil evliya'i ve'lhamdülillahi rabbil alamin. Yeni bir sureye başlıyoruz. Zilzal suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'a sığınırız. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla Allah adına. Allah bu surede kıyameti anlatıyor. Büyük kıyameti anlatıyor. Bununla beraber özel kıyameti anlatıyor. İnsanların ölüm anını anlatıyor. Zilzal, zelzele demek. Peş peşe gelen evet, sarsıntı demek. Peş peşe. Yani sadece bir sefer yerin sallanması değil, peş peşe yerin sallanması demek. Şiddetli sarsıntı demek. Kıyamet anında insanlar kıyametin dehşetini görünce şiddetli şekilde sarsılırlar. Aynı şekilde bir insan ölüm anında da aynı hali yaşar. Yoksa şimdiye kadar gelmiş olanlar kıyameti görmediler. Ne müminler gördü, ne münafıklar gördü, ne de kafirler gördü. Ama Allah eğer ısrarla kıyameti, kıyamet gününü, kıyamet anını anlatıyorsa mutlaka herkes onu yaşar demektir. O zaman sadece bunu kıyametin sarsıntısı olarak anlarsak bize bir şey yok demektir. Geçmiştekilerine bir şey yoktu demektir. Ama eğer ayetler kıyamete kadar hükmü geçerliyse, herkesin iman edip onları yaşaması gerekiyorsa, bir de özel kıyamet yani ölüm anını anlatıyor. Herkes ölüm anını yaşar ve herkes kıyameti yaşar. Önce zahiri olarak anlayacağız. İzâ zülziletil erdu zilzaleha. Yer, o vakit yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsılır. Yer şiddetli bir şekilde peş peşe sarsıldığı zaman, titrediği zaman. Ve ehrecetil erdu eskaleha. Yer içindeki